Çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli konuklarımız. Şeref verdiniz efendim, hoş geldiniz. Bu güzel akşamda, bu güzel akşam yemeğinde bizlerle birlikte olduğunuz için çok mutluyuz, çok gururluyuz. Sağ olunuz. Davetimize icabet ettiniz, bizleri kırmadınız efendim. Hububat Tedarikçileri Derneği tarafından bu sene onuncusu düzenlenen iki bin yirmi beş yılı hasadına doğru Türkiye ve Dünyada Tahıl konulu konferansımızın akşam yemeğine hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz efendim. Sağ olun. Tam da yemeğin ortasında bu güzel içten alkışlarınız için çok teşekkür ediyor. Alkışlarınızın daha da artarak devamını diliyorum efendim. Selamlama konuşması için HUBUDER Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Gürsel Erbap gelecek çünkü. Buyursunlar efendim alkışlarınızla. Sayın Başkanım hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Buyurun.
Çok kıymetli misafirler, değerli meslektaşlar, hepiniz HUBUDER'in onuncu konferansına, kongresine hoş geldiniz diyorum. Şeref verdiniz. Çok uzaklardan, Türkiye'nin dört bir tarafından gelen ve özellikle yurt dışından da gelen, yarınki dolu dolu bir programla beraber olacağız. Ee, bu vesileyle çok yoğun bir dönemde, hasata çok yakın bir dönemde burada sizlerle birlikte olmaktan gurur duyuyoruz. Ayağınıza sağlık, çok teşekkür ediyorum. Yemek programı olduğu için çok fazla konuşma uzamayacak. Ee, biraz sonra bir plaket törenimiz olacak. Şimdilik ben tekrar sizlere hoş geldiniz diyorum. Afiyet olsun. Sevgiler, saygılar sunuyorum hepinize.
Sayın Başkan çok teşekkür ediyoruz efendim. Ağzınıza sağlık. Asıl konuşmalar, yorumlar, analizler kısmet olursa yarın sabah dokuzdan itibaren efendim. Sayın Başkanımızın da vurguladığı gibi efendim, uluslararası kongremizde aramızda çok sayıda yabancı misafirimiz de var. Kendilerine de bir kez daha hoş geldiniz diyoruz. Efendim, bu güzel akşam yemeğinde bizleri Ala Shipping buluşturdu. Sağ olsunlar, var olsunlar. Teşekkür ediyoruz ve bu geceye özel, bu konferansımıza, bu yemeğimize özel bir filmleri var efendim. Eğer lütfederseniz onu izliyoruz. Buyursunlar.
Ala Denizcilik her geçen gün gelişen ve büyüyen Türkiye denizcilik sektörünün güçlü markası. Ala Denizcilik, yedi yirmi dört çalışan deneyimli bir ekiple en üst kalitede hizmet sunmaya amaçlayan, yenilikçi yaklaşımlara, müşteri ihtiyaçlarına odaklanmış Türkiye'nin gemicilikteki markasıdır. Merkezi İstanbul'da bulunan ve Türk Boğazları'nda acentelik hizmeti sunma başarısı gösteren şirketimiz, Mersin, İskenderun, Samsun, İzmir ve Tekirdağ bölgelerinde faaliyet göstermektedir. Ala Denizcilik, Türk Boğazları ve limanlarında özellikle dökme yük, tanker gemileri ve genel kargo gemileri için acentelik, kiralama, komisyonculuk ve gemi yönetimi konularında uzmanlaşmıştır. Bu anlamda çelik, maden, tahıl, kömür, ham yağ tankerleri ve proje kargoları da dahil olmak üzere geniş bir yelpazede kuru yüklerle ilgilenmektedir. Profesyonel ekip ve ekipmanlarıyla birlikte lojistik ve tedarik zincirinde hizmet vermekte olduğu müşterilerine deniz yolu taşımacılığı, gemi kiralama, her türlü liman, gümrükleme, kara, demiryolu nakliye ve teslimat hizmetleri vermekte olup müşterilerine alternatif operasyonel yöntemler sunmakta ve dünya genelindeki müşterilerinin çözüm ortağı olmaktadır. Bünyesindeki lojistik departmanıyla tedarik zincirindeki müşteri taleplerini karşılayarak limanlar dışında da nakliye ve ilgili sevkiyat süreçleriyle müşterilerinin lojistik konusundaki tüm taleplerini uygun maliyet, emniyet ve kalite hedefleri içinde tek elden yerine getirerek hem limanların hem de müşterilerinin çözüm ortağı olmaktadır. Değişken piyasa koşullarında standart hizmet kalitesiyle müşteri memnuniyetini ön planda tutarak sürdürülebilir ve güvenilir bir hizmet vermek Ala Denizciliğin ana ilkesi ve hedefidir. Şirketimizin en değerli parçası olan yönetici ve çalışanlarımızın mutluluğu için kişisel gelişim eğitimleri, kalite, iş güvenliği ve çevre eğitimleri sürekli olarak program dahiline alınmıştır ve entegre yönetim sistemleri sertifikalarıyla belgelendirilmiştir. Deniz yolu taşımacılığı, gemi kiralama hizmeti, gemi acentelik hizmeti, Türk Boğazlarında acentelik hizmeti, koruyucu acentelik hizmeti ve sevkiyat süreci hizmetlerini eksiksiz olarak yerine getirebilme başarısı gösteren Ala Denizcilik olarak müşterilerimize en üst düzey hizmet vermekten ve onların çözüm ortağı olmaktan gurur duyuyoruz.
Efendim, Ala Denizciliğe çok teşekkür ediyoruz ama bu teşekkürümüzü bir alkışla perçinlemek herhalde en doğrusu olacak. Şimdi alkışlarımız lütfen artarak devam etsin. Çünkü Ala Denizcilik Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Varol İnak. Buyursunlar efendim, arz edelim kürsüye, buyurun. Sayın Başkan hoş geldiniz. Tekrar teşekkür ediyoruz bu güzel yemek için. Buyurun efendim.
Sayın Başkanım, değerli katılımcılar ve kıymetli misafirlerim, hepinizi en içten duygularımla selamlıyorum. Şimdi e, her zaman e, dedikleri gibi her şeyin kısası bizim için <laughs> önemlidir, makuldur. O yüzden fazla konuşmadan buradan değerli HUBUDER Tedarikçiler Derneği'ne Ala Denizcilik olarak teşekkür ediyor ve saygılarımı sunuyorum. Siz değerli misafirlerimize de afiyetler olsun, saygılar ve sevgiler. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Edebilir miyiz lütfederseniz? Çok teşekkür ediyoruz efendim. HUBUDER Yönetim Kurulu e, sizlere bu güzel kongremizin, yemeğimizin anısına bir sertifika takdim edecekler. Ben takdimi yapmak üzere efendim HUBUDER Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Erkan Genç'i davet ediyorum alkışlarınızla. Buyursunlar Erkan Bey. Efendim şeref verdiniz, hoş geldiniz efendim. Buyursunlar. Hemen sertifikamız da geliyor. Ve sertifikamız da çok anlamlı efendim. HUBUDER gerçekten altını çizmemiz, önemli durmamız gereken bir iş yapmış. Türkiye'de ve dünyada tahıl konferansımız anısına TEMA aracılığıyla Konya'da on beş ağacımız var. Çok teşekkür ediyoruz. Ne kadar güzel düşünmüşsünüz efendim. Sağ olun, var olun. Bu hassasiyetiniz için bir kez daha çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli konuklarımız, hanımefendiler, beyefendiler, yaklaşık bir on beş yirmi dakika sonra tekrar birlikte olacağız plaket törenimizde. Afiyet şeker olsun efendim. Sağ olun, var olun.